Bismillahirrahmanirrahim. Bakiye şey'ün. Şimdi biz külliyatları tarif ettik. Yani cins, fasıl, nev, hassa ve arad-ı am. Tamam. Şimdi diyor burada diyor bir şey kaldı burada. O nedir? Ve huve enne tarifatil külliyati. Küllilerin tarifleri kullun minha her birisi menkudun cem'en ve men'en. Camiyet ve maniyet bakımda bozulur. Diğeriyle bozulur.
Hı.
Yani aslında burada cem'en istidraden zikretmiştir.
Evet.
Anlaşıldı mı? Yoksa aslında maniyet yani mesela şimdi diyecekleri ihtiraz yani mani olmuyor.
Evet.
Mesela diyecek mülevven esved ahmer için cinstir. E mükeyif için de nev'tir. O zaman cinsin, cinsin, cins tarifi mani olmadı. Yani mülevveni kendi altından çıkartmadı. E, cins olduğuna göre o zaman nev mani olmadı. Yani nev, mesela mülevven nev'in altına girdi. Nev'in altına girdi. Halbuki şey, şey cinsti. Anlaşıldı mı? Yani cinste de kullanılıyordu. Dolayısıyla yani mana, maniyet bakımındandır. Burada istidraden tariflerin konusunda cemiyet mani kullandığı için daha önce de de geçti. Anlaşıldı mı?
Evet.
Onun için cem'en ve men'an demiş. Vallahu alem. Seyda diyor yanlış söylemiş. Seyda tabi nakıttır. O şey etmez. Yani öyle müsamaha göstermez diyor. Es-savab el-ihtisaru ala men'an. Es-savab. Fe innel cem'a gayru muntakidin fil misal mezkur. Zaten camiyet bakımında değil bunların bozulmaları.
Hı. Hı.
Maniyet bakımında demiyor mesela bu bak bu cinstir cinsin altına girmiyor. Diyor bu nevte de kullanılıyor cins onu şey etmiyor. Onu çıkartmıyor. Anlaşıldı mı? Çünkü cinste de kullanmıştır. Ya da mesela fasılda da kullan, kullanılıyor, fasılda kullanılıyor, cinste de kullanılıyor. Halbuki bu normalden cinste kullanıldığına, kullanıldığına göre o zaman cinsi niye fasıl onu çıkartmıyor? Fasılın altına da giriyor. Yani niye mana olmuyor yani ya tarifler.
Evet.
Tabii bunlar şey etmiyorlar. Bunlar diyorlar istidrattır. Seyda şey diyor. Seyda diyor şey yanlış söylemiştir. Tamam.
Evet.
Velhâsıl istidrad denilebilir yani. Yani savab el-ihtisaru ala ala men'an illa nekule zekrev istidraden eklense Seydan haşiyesine daha belki uygun olur. Tamam, çünkü kullanıyorlar. Yani bu yani tarif konusundan şey ettiği zaman yani ister problem cemiyette olsun ister maniyette olsun ikisinde de söylüyorlar. Daha önce geçti bunun benzeri. Bak nasıl bu tariflerin her birisi diğer diğerleriyle nasıl bozuluyor? Diyor mesela fe innel mülevvene cinsun lil esvedi vel ahmer. Esved ve ahmer için mülevven bir cinstir.
Hı.
Öyle değil mi? Mesela insan ve feres için hayvan bir cins idi. İkisi de kapsamıyor muydu? Kapsıyor. Mülevven ikisi de kapsıyor.
Belê.
Ya tabii buradaki esved ve ahmer'in mefhumları yoksa efratları değildir. Efradların efradlarında mülevven efradları için cins değildir.
Belê.
Yani esvedi mesela insanı esved, esvedin insanı esved, es, esvedde değil. Bu esvedin mefhumu için.
Belê.
Anlaşıldı mı? Ahmer'in mefhumu için. Yoksa e, şey mesela bunlar şamil geldikleri mesela insan insanlarda illa ki şey olacak, esved diyecek olacak şey mülevven olacak diye esved ya da ahmer olacak bir şey yok.
Belê.
Anlaşıldı mı? Yani mahiyetlerinde yok. Mahiyette yok. Mahiyettedir. Hayvanın natıktır.
Hı.
Ve nev'un lil mukeyyef. Mukeyyef için nev'tir. Yani mesela el esved vel ahmeru mahuma dediğimiz zaman cevap mülevvendir.
Belê.
El, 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 el insan vel feresu mahuma dediğimiz gibi. Öyle değil mi? Çünkü yani ortak paydaları odur, mülevvendir. Yani mülevven de şeyde kullanıyorlar. Bak diyorlar mülevven nedir? Mülevven e, diyorlar e, şeydir. Mesela e, evet tabii e, yani şeyin altına bu mükeyyefin şeyidir. Bak mesela mükeyyef için diyor nedir? Nev'tir. Çünkü mükeyyef, mükeyyefi diyorlar mükeyyef mülevven olabilir. Mükeyyef.
Belê.
Yani bir keyfiyeti olan. Yani mülevven, meşmum, mat'um, melmus. Mükeyyef bunları kapsıyor. Mefhum? Yani renkli olanı kapsıyor. Kok, kok, e, koklananı kapsıyor ya da tadı olan ya da ellenen. Anlaşıldı mı? Dolayısıyla dolayısıyla bak mükeyyef bir amdır. Bunların her birisi mükeyyefin nevleridir. Öyle değil mi? Mesela hayvan şey de kapsıyordu, insan da kapsıyordu, feresi de kapsıyordu, bağlı da kapsıyordu, himarı da kapsıyordu. Her birisi hayvan için neydi? Bir nev'ti. Dolayısıyla burada da şey el mülevven mükeyyef için bir nev'tir. Çünkü mükeyyef dediğimiz zaman mülevven de altına giriyor, meşmum de giriyor, mat'um da giriyor, melmus de giriyor. Anlaşıldı mı? He? Bir de bunda mesele mülevven yani mükeyyefe yönelik kullanıldığı zaman kendi mahiyetin tümüdür. Nasıl ki mesela insan hayvana yönelik, hayvanın nevi, insanın nevi tarif ederek kendi mahiyetinin tümüdür. Yani kendi efradlar mahiyetinin tümüdür. Mesela bu efradi nedir? Zeyd'dir, Amr'dir, Bekir'dir. Mahiyetleri nedir? İnsandır. Yani hayvan natıktır. İnsan da hayvan natıktır. Anlaşıldı mı? Mefhum? Ve fasul lil kesif. Kesif için fasıldır. Tamam. Mesela kesif yani şey olmayan, şeffaf olmayan. E şeffaf olmayan illaki bir şey olur. E mesela kesif dediğin zaman e, e, o, o şey eder. Onu şeyden ayırıyor. Söyleyin. Kesifi lata, latiften ayırıyor. Yani şey olmayan. Böyle
Telefonu versin.
Telefon ne? Telefonum nedir buraya? Melali. Telefonum şola var. Telefonum ana dur semineri dame.
Belê.
Tamam.
Anlaşılıyor mu? He? Dedik ve faslül kesifi. Kesif için fasıldır.
Belê.
Çünkü mülevven kesifi latiften ayrılıyor. Mesela cisimler kesif olur, latif olur. Anlaşıldı mı?
Belê.
E, bu cisim latif, ke, mülevvendir dediğin zaman latif o şeydir. O, o e, yok yok.
Güzel. Hı.
Yani şey olmayan. Mesela rüzgar gibi.
Evet.
Yani şeyi olmayan söyleyin.
Rengi,
Rengi falan olmayan. Anlaşıldı mı? Dolayısıyla mesela cismi cismi kes, latiften mülevven ayırıyor.
Evet.
La, ke, la, yani kesifi latiften şeyden ayırıyor, ayırıyor latiften. Anlaşıldı mı? He? Mülevven yumeyyizül kesife anil latifi minel ecsam. Fela yuqalu illa alel kesifi minha. Mesela mülevven ancak kesif olan. Latif şeydir. Yani o, o şey olmayan. Yani rengi olmayan, engel olmayan, bir baktığın zaman arkasına engel olmayan. Anlaşıldı mı? He?
Evet.
Ya mesela desen desen el hadel hadel cismu eyyü şeyin huve fi zatihi mülevvendir. Anlaşıldı mı? Mülevvendir. Tamam. Hmm. Hulasa dedi kesif için fasıldır. Nasıl mesela natık insan için fasıl değil. İnsan bir şeyin fi zati dediğin zaman şeydir, natıktır. El, el mesela el kesifu eyyü şeyin huve fi zati dediğin zaman mülevvendir. Ki latiften onu ayırıyor. Mefhum? Ve hasatü lil cismi. Cisim için hasedir. Anlaşılıyor mu? Yani mesela cisim cisim o, o cismin haslarından. Cisim olan bir şey mülevven olmaz.
Belê.
Ve aradun amül hayvan. Hayvan için mülevven aradı amdır. Öyle değil mi? Yani hayvan için aradı amdır. Mesela nasıl maşi hayvan için aradı am ise bu da aradı amdır. Tamam. Yani arad dediği şey ol, arad zaten cevap, cevap hayvan için bu cevapta kullanılmaz. Ama ona ona peyda olan bir arattır. Nasıl ki maşi öyleydi, bu da öyledir. Mefhum? He? Ya mesela teneffüs hayvan için o da arad-ı amdır. Feyasduku ta'rifu kulli minel cinsi ve nev'i vel fasli vel khasi ve am ala kulli minha fi hadil madde. Bak cinsin, nev'in, faslın, khasın, arad-ı amın her birisinin tarifi diğerine şamil gelir. Bu misalda. Anlaşıldı mı? Yani yani be, be, cinsi tarif et mesela desen mülevven cinstir. Birisi diyebilir ki aynı zamanda fasıldır. Öyleyse fasıldır mesela tamam. Esved ahmer için cinstir ama kesif için fasıldır. O kesif için fasıl ise o zaman cinsi tarifin altından cinsi tarifin altına girmiş oldu. Anlaşıldı mı? Dolayısıyla cinsi tarifi mani olmadı. Yani cins olmayan bir şeyi çıkartmadı. Ama kesife olma itibarıyla fasıldır. Mesela mükeyyefe olma itibariyle nev'tir. E o zaman sen esved ahmer için cins dedin.
Bu- Halbuki mükeyyef için de bu nev'tir. Bu nev'i cinsin, alt- cin- cinsin altına çıkartmadı, cinsin altına koydu. Dolayısıyla cinsin tarifi mana olmadı. Anlaşıldı mı? Yani cinsi olmayan bir şey çıkartmadı. Ya da mesela hepsi hepsi itibariyle böyle söylenebilir. Tamam. Bunlar şeydir ha, bunlar aslında çok tariflerde bu ihtiraz yapılır. Anlaşıldı mı? Ve cevap da kolaydır. Vel cevap ennel umur elleti tehtelifu bi ihtilafil itibarat kel mefhumat islahiye yu'teberu fi ta'rifiha kuyudul haysiyeti zükret ev lem tuzker. Anlaşılıyor mu? Bak bu cevap nedir? Ennel umur elleti tehtelifu bi ihtilafil itibarat. Yani itibarlara göre değişen durumlar. Mesela kel mefhumat islah, bu islahi mefhumatlar bunlar hep istilahi mefhumatlardır. Yani mantıkilerin orta, koyduğu istilahlardır. Öyle değil mi? Bunlar yu'teberu fi ta'rifiha kuyudul haysiyeti. Bunların tariflerinde haysiyet kaydı itibar edilir. Zükret ev lem tuzker. İster min haythu kullan, kullanılsın, ister min haythu kullanılmasın. Mefhum? Kema sebeke ileyhil işaret, daha önce zaten bunun benzeri geçti. O zaman yani haysiyet kaydı üzerine söylersek ne, ne diyeceğiz? Diyeceğiz fel cinsu külliyun mekulun ala kesretin muhtelifetil hakikati fi cevab ma huve ama min haythu huve kezalike. Bak. Cins nedir? Bir küllidir. Mahmulun ala kesreti muhtelife. Muhtelif, hakikati muhtelif olan bir çoğunlukta kullanılır. Bir de mahve cevabında ama böyle olduğundan dolayı cinstir. O zaman mülevven fasıl olduğu zaman min haythu ve kezalike midir? Min haythu ve kezalike değildir.
Evet.
O zaman cinsin altına girmedi. Cins mana oldu.
Evet.
O fasla girdiği zaman min haythu mekul fi cevabi eyyuhe şeyin huve fi zatihi olarak şey olur.
Evet.
Fasılda kullanılır. Anlaşıldı mı? Aynı zamanda mesela ne olduğu zaman min haythu huve kezalike değil, yani min haythu innehu mekul ala kesretin muhtelifel hakikat değildir. Min haythu innehu mekul ala kesretin müttefiqetil hakikatidir.
Evet.
Ne olduğu zaman. Anlaşıldı mı? Dolayısıyla haysiyet kaydı zikredildiği zaman hiç bu bu söyle mülevvenin diğer yerlerde kullanıldığı zaman ne cinsin altına girer ya da fasılda kullanıldığı zaman min haysu olduğu zaman o zaman cinsin altına girmez. Anlaşıldı mı? Dolayısıyla cins olmaz ki biz desek bu niye cinsi çıkartmadı? O zaten o itibar zaten cins değil ki. O itibar sadece fasıl. Ya o itibar sadece cinsi, o itibar sadece hasedir. Mefhum? Ve kıs aleyhi el bevakiye. Kalanları da aleykümselam ve Muhammedun. Kalanları da buna kıyas et. Bak. Fel mülevvenu min haythu kevnu makulen ala muhtelifetil hakike elleti el esved vel ahmer. Yani hakikati muhtelif olanlara e, şey olduğu için o, o, o haysiyetten dolayı, tamam, yani yani muhtelifet hakikate haml edildiği hays, e, edildiğinden dolayı, yani o hakikati muhtelif olmaz, esved ahmer gibi, o itibarla, bu haysiyetle cins. Cinstir. Anlaşıldı mı? La yasku aleyhi nev'el fasl. O zaman khase vel aradul am. O zaman buna bu itibarla mülevvene ne nev denilebilir, ne fasıl denilebilir, ne khase denilebilir, ne arad-ı am denilebilir. Öyle değil mi? Çünkü onların başka haysiyetleri başka bu. Min haythu muhtelifet hakiki. Fasıl min haythu muhtelifet hakikati mülevven fasılda kullanıldığı zaman min haythu muhtelifet hakikati değil. Müttefikatil hakikatidir. Nev'de kullanıldığı zaman müttefikatil hakikatidir. Hasıda kullanıldığı zaman zaten e, şeydir. E, cevap mahve değildir. Öyle değil mi? Mesela arad-ı am zaten hiç cevapta değildir. Mefhum?
Evet.
Ve min haythu kevnuhu khasa aynı zamanda müttefikatil hakikatidir zaten. Ama arad-ı am zaten cevapta kullanılıyor. Ve min haythu kevnu makun ala müttefikatil hakikat. Mesela mülevven mesela nev olduğu yerde. Nev olduğu yerde. Mesela dedik şey, şey, şey nev'tir ya. Mesela mükeyyefe nev'tir. Orada min haythu kevnuhu makul ala müttefikatil hakikatidir. O hakikat ve efrad mükeyyef. Mükeyyefin efratlarıdır. Mesela burada buradaki mülevven mükeyyefin bir mesela nasıl ki insan hayvanın bir nev'iydi. Şeyde burada e, mülevven de mükeyyefin bir bir ferdidir. Anlaşıldı mı? O fertlerin hakikati de hepsi şeydir. Müttefiktir. Anlaşıldı mı? Fi cevabi ma huve bak. Ve min haythu kevnu makul ala müttefikatil hiye ve hiye efradul mükeyyef. Tabi müttefikatil hakikati mükeyyefin efradları dedik ki mükeyyef meşmum, melmus, mülevven bunlar da kullanılır. Anlaşıldı mı? Fi cevabi ma huve nev'en. Mesela bu itibarla nev'tir. O zaman la yasku aleyhil cinsi, o zaman buna cins denilmez. O cins kullanıldığı zaman esved esved ahmer cins kullanıldığı zaman min haythu muhtelifetil hakikati. Öyle değil mi? La yasku aleyhil cinsu vel faslu vel khas vel arad am. Yani nev min haythu min haythu kevnu makul muhtelifetil hakikati nev'de dediği zaman bu haysiyeti kullandığın zaman artık bunlara şamil gelmez. Ve ala hada fakis ve böyle kıyas et. Ve la, yani birisi dese nasıl olur mesela itibarla bir şey hem min haythu muhtelifetil hakikati olur, hem min haythu müttefikatil hakikati olur, min haythu müttefikatil fi cevabi ev şeyin fi zati olur. Nasıl olur dedi? Dedi sorun yok. Ve la mahzure fi kevni şeyin vahid eşya'en kesireten bihaysiyatin muhtelifetin ve itibaratin mütegayiretin. Hiçbir sorun yok. Yani bir şeyin bir, bir, birkaç şey olması ama farklı haysiyetlerde. Farklı farklı itibarlarla, yani itibar değiştiği zaman problem yok. Fahfazhu, bunu ezberle. Fe innehu yenfa'uke fi mevadi'a kesiretin cidda. Yani bu çok yerlerde sana yararı olacak, faydası olacak. Çünkü haysiyet kaydı, bu itibari emirlerde haysiyet kaydı melhuzdur. Zikredilse de edilmese de. Ve o kayda de bu ihtirazat defa edilir. Yoksa bu haysiyet kaydı düşünülmese itibari emirlerde hepsinde böyle sorunlar olabilir. Yani birbirlerinin tarifiyle kendi aralarında mani olmadı denilebilir. Mefhum? Bese. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin.
La ilahe illallah.